Arkadaşlar ben Abdullah. Ramazan'a özel bölümlerde karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi iki tane yavru ejderha var. Ve bir de iki şifa, iki öfke ve bir zehir büyüsü bastım arkadaşlar. İlk defa sizlerle yavru ejderha saldırısını deneyeceğim. Full yavru ejderha. Yavru ejderhalar arkadaşlar, hemen özelliklerine bakalım kışladan. Evet arkadaşlar, saniye başı hasar yetmiş beş, canı da bin iki yüzmüş arkadaşlar. Maliyeti de on beş bin iksir. Barınma alanı da on arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bayağı az vuruyor. Ama yine de deneyeceğim. K B dokuzlarda üçlemesi de biraz zor oluyor. Daha önceden kardeşim denemişti. Evet arkadaşlar, bu köy olmasın. Bu köyde olmaz arkadaşlar. Biraz kolay olsun. Kolay bulamazsam da zora saldıracağım zaten, deneyeceğim. Hem de biraz fazla ganimet olsun istiyorum. Evet. Bu da olmaz. Bu da olmaz arkadaşlar. Bir de usta ligde olmam dolayısıyla ganimet de az çıkıyor. Rakip de zor çıkıyor açıkçası. Belediye binası onlar bile karşıma çıkıyor gördüğünüz gibi. Evet, buranın hava savunması, e, hem üç tane bir inşaatta hem de hava savunma seviyeleri düşük. Bakalım alabileceğiz mi? E, hemen şuradan basalım yavru ejderhaları. Hepsini. Klan kalesi çıkarsa da zehri atacağım zaten. Şurada bir öfke kullanalım arkadaşlar hemen girişte. Şifaları da şuralarda kullanayım dedim. Evet arkadaşlar, bir şifayı da şurada kullanalım. Hava savunmalarını almak için. Ve öfkeyi de şu kısımda atalım bir daha. Belediye binasını alabilmek için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi belediye binasını aldık. Zaten üç tane hava savunması vardı. Hemen şurada da bir hız kullanalım ki diğer tarafları da hızlı alalım. Ha, evet, gördüğünüz gibi Barbar Kral ve Okçu Kraliçeyi de bırakalım. Unutmuştum onları. Ve Klan Kalesi yardımını da unutmayalım.
Hemen evet, pil uyarısı geldi arkadaşlar. Şarjım az kaldı. Gördüğünüz gibi balonlarla da alabildiğimiz kadar alalım. Aslında balonları ilk başta bırakacaktım ama unuttuğum için bırakamadım. Evet arkadaşlar, bu savaşta böyle bitecek gibi duruyor. yüzde altmış altı ile iki yıldız aldım. üç hava savunmalı bir yerden hemen savaşı bitirelim. Tamam. Ganimeti de azdı ama kolay bir köy olduğu için daldım. Size göstereyim dedim. Evet, yavru ejderhalarla böyle bir saldırı yapılıyormuş arkadaşlar. Ramazan özel başka bir bölümlerde görüşmek üzere. Kanalımıza, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.